Baba bir oynadık bir bununla. Dursam yani annemden büyüyorsun. Ay gidiyor. <laughs> Ay gidiyor bu.
Ne oynadınız?
Ne mi?
He, ne oynadınız mesela? Ne yaptınız?
Ne istiyor? Saklanma oynadık.
Hı.
Saklanma oynadık. Sonra su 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 pas oynadık. Ha?
Başka mama yediniz mi?
Aha, mama yedik.
Bu kedinin adı neydi?
Suyumuz şiştik, pıstık.
Fıstık. Neydi?
Pıstık.
Fıstık. Çok mu seviyorsun kediyi?
Hı hı.
Çok tatlı kedi ama. İkiniz de çok tatlı görünüyorsunuz. Tamam mı? Fıstık. Çok sıkma. <laughs> Fıstık.